Selamünaleyküm dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben Sabri. O kadar MacBook önerisinde bulunduk. Sonunda dayanamadım. Gittim kendim de bir tane satın aldım. Aynen MacBook önerilerinde bulunduğum gibi kendime en uygun olanı seçmeye çalıştım. Elimde MacBook Pro M4 Pro işlemcili model bulunuyor. En düşük modeli bu. 24 GB RAM ve 512 GB depolamaya alanına sahip. Bununla beraber son 1-1,5 yıldır, belki daha uzun süredir kullandığım Magic Mouse 2 modelimi de kullandığımı söylemeliyim. Bu bilgisayarı satın alıyorsanız kesinlikle ya bir Magic Mouse ya da bir trackpad satın almanız gerekli diye düşünüyorum. Yani yıllardan gelen Apple tecrübesi diyebiliriz buna. Eğer ilk defa bir Mac cihaza geçiyorsanız kesinlikle şu masraftan kaçmayın. Bununla bu cihazı kullanmak bir başka keyif veya trackpad ile kullanmak bir başka keyif. Evet, kendi üzerinde var. O ayrı mesele ama masa üzerinde çalışırken işte ürünü monitöre falan bağladığınızda o özgürlüğü yaşamak bence bambaşka. Hatta üzerinde bir trackpad bulunduğu için ekstra bir trackpad yerine Magic Mouse bana daha mantıklı geldi. Şimdi dilerseniz bu şahane ürünü kutusundan çıkartalım. Ben mağazadan satın aldım ve üzerinde saman kutu yoktu. Etrafında ne var ne yok diye baktığımızda yazılar, ısırılmış elma logoları bizleri karşılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu çıkardık. Diğerini de çıkartalım. Sırada en heyecanlı kısma geldik. Ürünü açmaya. Bu arada bunun iki farklı renk seçeneği var. Ben siyah olanını tercih ettim. Gümüşü yıllardır kullanıyorduk zaten. Dedim ki bu sefer siyah olanını alayım. Şöyle çıkartalım. Evet. Biraz abartılan bir durum olduğunu düşünüyorum. Sürekli insanlar "Aa, Apple kutu açılım tecrübesi, deneyimi bir başka." Ya çok da abartmaya gerek yok. Bu arada buraya niye böyle çöküntü yapmışlar? Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Sanırım fikir yürütemeyeceğim. Şu kısmı önemsediğim zaman bana kızıyorlar ama şimdi bazı ucuz Xiaomi telefonlarda neden şu tutacak yok diye kutudan çıkartırken eleştiriyordum. Olay bu. Yani kocaman ürünü ters mi çevireyim yani ben buradan çıkartırken? Çünkü buralara tırnak bile geçmiyor. O yüzden şu önemli bir detay. Bunu kesinlikle atlamamak gerekli diye düşünüyorum. Kutu içerisinde devam ettiğimizde burada bir adet MagSafe kablosu bizleri karşılıyor. Bakın, örgülü yapıda bir kablo. 1.8 metre diye biliyorum uzunluğunu ama Ölçmedim. Bununla ürünü şarj edebilirsiniz ya da Type-C üzerinden zaten şarj oluyor. Onu da kullanabilirsiniz. Şu kısımda da dokümantasyonlar var ama eskiden olduğu gibi sticker artık yok diye biliyorum. Evet, yok. Mağazadan satın alırsanız, yani kendi Apple mağazasından bir adet sticker talep etme hakkınız var. Tabi onlar da elimizde var derler, yok derler. O kısmını bilemeyeceğim. Şu kısımda da bir tane adaptörümüz var. Adaptörümüz de üzerinde Type-C portu bulunuyor. Şu şekilde bunları artık bir toparlayalım. Şunu da şuraya kapatalım. Sonrasında sıra geldi MacBook'umuzu açmaya. Ürün burada. Şimdi MacBook önerilerinde bulunurken insanlar haliyle bize şey sordular. Ya işte M4 Max işlemci hakkında ne düşünüyorsun gibisinden. M4 Max işlemci tabii ki profesyonel hayat için gayet uygun olacaktır. Ama fiyatlar fazlasıyla artıyor. Yani sizler bu ürünü kullanırken hakikaten bu ürünle çok ciddi paralar kazanıyorsanız tabii ki M4 Max veya önümüzdeki zamanda çıkacak M5 Max ya da M4 Ultra, M5 Ultra artık neyse onları da beklenebilir. Hatta her yeni çıkan ürünü anında satın alabilirsiniz. Bu elimdeki böyle profesyonelle yeni geçiş yapacak olan, performanstan ödün vermek istemeyen, 4K ve 8K videoları rahatlıkla düzenlemek isteyen insanlar için diyebilirim. Aynı zamanda monitöre falan da bağlayabiliyoruz. Şu şekilde etrafındaki giriş çıkışları da gösterelim. Kulaklık girişi burada. İki tane Type-C, bir tane de MagSafe şarj adaptörü girişi burada. Tabii ki Type-C'ler üzerinden de şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca Type-C portlarından görüntü çıkışı da alabiliyorsunuz. Bunu da unutmamak lazım. Bu kısma geldiğimizde de yine bir adet Type-C, hafıza kartı ve HDMI portu bizleri karşılıyor. Aynı anda sanırım 3 tane monitör bağlanıyor ama emin değilim. Yani bunun ekranıyla beraber toplamda 4 ekrana sahip oluyorsunuz. Bismillah diyerekten açıyorum. Evet. Bu arada bu ses cihazı her sıfırladığınızda ve kapattığınızda böyle ekranı kapatıp mesela cihazı sıfırladım. Birine satacağım ya. Sonra şuradaki tuşa basılı tutup ürünü kapattım. Sonrasında kapağı kapattım. Sonra kapağı açtığımda aynen şu anda olduğu gibi yeni bir açılış sesi geliyor. Yani bu bilgiye ne gerek vardı bilmiyorum ama <laughs> aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Aslına bakarsanız bu ürün yerine 15.3 inç ekran boyutuna sahip M4 işlemcili MacBook Air sipariş vermiştim. Mağaza teslim olarak almıştım. 3500 TL'de öğrenci indirimi vardı. Bizim ufaklığın öğrenci belgesiyle yaptık işlemi.
Ama bu ürünü satın almak bana biraz daha mantıklı geldi. Hem işlemcisi daha üst düzey. Bununla beraber havalandırma çıkışları var. Yani içerisinde fan var. Herhangi bir işlem yaparken ürün ısındığında işlemciyi soğutmak adına MacBook Air modelleri öncelikle işlemcinin performansını kısıyor. Pro modellerde ise öncelikle fan bir devrini arttırıyor. Bakıyor ki başa çıkamıyor, sonrasında işlemcinin performansını kısıyor. Zaten tüm bilgisayar dünyasında olay böyle. Dolayısıyla fanın etkisi daha fazla görülür diye bunu tercih ettim. Bununla beraber tercih etmemdeki bir diğer sebep üzerindeki giriş çıkış portları oldu. Air modelinde sadece iki tane C tipi USB bağlantısı varken burada az önce de gördüğünüz 3 tane USB, bir tane hafıza kartı, bir tane HDMI var. Yani görüntüyü monitöre aktarmak istediğimde C USB'lerden birini feragat etmek zorunda değilim. HDMI'yi kullanabilirim. Kameramdaki videoyu bunun içerisine atmak istediğimde bir hub bağlamak zorunda değilim. Bunu kullanabilirim. Tabii ki sadece portlar yüzünden bu modeli tercih etmedik. Bununla beraber Pro modeli satın aldığınızda minimum 512 GB depolama alıyorsunuz. Yani sadece M4 işlemcili olanı alsanız da durum bu şekilde. Air'de ise 256. 256 512 yaptığınızda zaten 10.000 TL fark ödemeniz gerekiyor. Ve öyle olduğu zaman ister istemez rakam Pro'ya yaklaşıyor ve insan hani neden Pro almıyorum diye düşünüyor. Ben MacBook Pro'yu satın alırken bir de dedim ki işlemci de Pro olsun. M4 Pro aldım. Neden böyle yaptım? Çünkü M4 işlemcide 10 çekirdekli işlemci ve 10 çekirdekli grafik birimi bulunurken burada 12 çekirdekli işlemci ve 16 çekirdekli grafik birimi bulunuyor. Tabii ki 1 TB olanı seçseydik orada da değişiklik olacaktı ama sürekli üstünü seçelim, üstünü seçelim, rakam bayağı artıyor. Dolayısıyla ben 1 TB'lık olanı seçmedim. 24 GB'lık da belleğimiz var. Yani RAM'imiz 24 GB. M4 Pro olan seçenekte minimum konfigürasyon bu şekilde. Tabii ki Air ile Pro arasında bir iki tane daha farklılık var. Mesela 13.6 inç M4 işlemcili Air aldığınızda 4 hoparlörlü sistem var. 15.3 inçe geçtiğinizde 6 hoparlörlü sisteme geçiyor. Buradaki Pro model 14.2 inç ekranlı MacBook Pro'da da 6 hoparlörlü ses sistemi bulunuyor. Yani ses sistemi bakımından 13 inçlik Air'dan daha üst düzey, 15 inçlikle hemen hemen aynı diyebiliriz. Asıl ciddi farklılık ekranda karşımıza geliyor. Özellikle dış ortamda çalışacaksınız. Bendeki parlak ekran. Ben parlak ekran daha çok seviyorum açıkçası. Mat ekran bana göre değil. Sonuç olarak bunun üzerine dilersen bir mat kaplama yapabilirim. O hiç de problem değil. Olay şu ki bu ekranın parlaklık seviyesi çok iyi. Zaten MacBook Air siparişimi iptal etmemdeki en büyük sebep de bu oldu. Mağazaya gittim. Mağazadan teslim almadan önce bir bu modelleri bir daha bir kendim canlı olarak göreyim dedim. MacBook Air'de 500 nit maksimum parlaklık varken burada 1000 nit maksimum parlaklık veya 1600 nit maksimum HDR parlaklığa ulaşabiliyorsunuz.
Drücke die Eingabe.
Taste, um Deutsch als Standardsprache zu verwenden.
Tabii yine konuşmaya başladı. Şunu bir kapatalım. Dolayısıyla bu modeli seçmek bana daha avantajlı geldi. Bilmiyorum sizlerin düşünceleriniz neler? Bunları da yorumlarda yazarsınız. Çok öncelerden satın almış olduğum bir aksesuar var. Bakın o da şu. Mesela bunu açıyorum. Şöyle biraz genişletiyorum. Bunu tabii kılıfla yaparsak çok daha iyi olur. Bunun içerisinde pedleri var. Cihaza zarar vermiyor ama kılıfla yapmak daha mantıklı olacaktır. Mesela masa üzerinde bunu çalışırken böyle bir iş istasyonu olarak konumlandırabileceğiniz standları da bulabilmeniz mümkün. Ben masa üzerinde bu şekilde de kullanabilirim diye düşünüyorum. MacBook Pro M4 Pro işlemcili ürünü kutudan çıkarttık. Şöyle bir detaylarına baktık. Fikirlerimi ve düşüncelerimi, neden bu ürünü satın aldığıma dair bilgilerimi de sizlerle paylaştım böylelikle. Cihazla ilgili merak ettiğiniz, yapmamı istediğiniz bir test varsa yazın, yapalım. Onun haricinde ben bu ürünü kullanmaya devam edeceğim. Ha, şunu da gösterelim. Şu da Magic Mouse'umuz. Dediğim gibi bu uzun ömürlü bir ürün. Daha önceden çok Air ve Pro kullandım. Bunu hiç elden çıkartmadım. Çünkü bu çok kıymetli bir şey yani. Keşke bunu da siyahını mı alsaydım diyeceğim ama hayır. Aksesuarlarda beyazları daha çok seviyorum. Çünkü üzeri piyano bilek olduğu için parmak izi bırakmaması adına bu olmazsa olmaz. O zaman burada sonlandırıyoruz dostlar. Değerli vaktinizi ayırıp da izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.